Bu köyün ahalisi antik kentin daha rahat gezilmesi adına hiçbir şey yapmadıkları gibi diğer antik kentlerde de gördüğün turist kazıklama yöntemiyle sizi taciz etmekten utanmıyor bile. 2500 yıl önce kurulan şehrin su ve kanalizasyon sistemi, yolları, tiyatrosu hala ayakta duruyor. Grubumuzu da ellerindeki ucuz Çin malı cincik boncukları sallayarak hello diye karşılıyorlar. Suratlarında bezirgan sırıtışı ve gözlerinde cehaletin kuyularıyla bir garip halk. Antik şehirde köy iç içedir. Tiyatroya gitmek üzere yürürken ellerinde yazmalar, tahta kaşıklarla birkaç kadın ve çocuk ordusu önümüzü kesiyor. Siz antik tiyatroyu görme heyecanı içinde yürürken, sizin paranızı almak üzere ellerinde hiçbir anlamı olmayan eşyalarla yalvararak sizi taciz eden bu kalabalıkla karşılaşmak tüm neşenizi kaçırıyor. Burada bugün yaşayan köylülerin kafa yapısı Sergelilere göre çok daha geride. Ahali cep telefonu, otomobil, elektrik kullanıyor ama şehir hayatını bilmiyor. Kendi küçük aile birimine saklı kapalı bir yaşam sürüyor. Dışarıdan gelenleri hep düşman olarak görüyor.